Merhabalar gençler.
Arkadaşlar, bugün sizlerle, sizlerle birlikte iyi kahve güzel kahve oynuyoruz.
Hadi bakalım başlayalım. Güzel kahve severiz.
Masiye demiş ki, ay şehre yine bir barista geldiği için çok heyecanlıyım. Ne diyelim, merhaba mı yaşasın mı?
Hmm, yaşasın.
Tamam.
Çok sevindik çünkü.
Bu kahve işlerinde ben de biraz yeni sayılırım.
Yaşasın.
Dükkanım hemen karşında, karşıda. Tamam, güzel.
Güzel. Very good.
Adım Masiye bu arada. Adım Masiye bu arada. Görüyoruz zaten.
<laughs>
Tanıştığıma çok sevindim. İlk günün nasıl geçiyor?
How are you Vasiye?
Heyecanlandım, gerildim.
Ee, heyecanlanalım, heyecanlanalım.
Heyecanlandım. Çok heyecanlıyım. Kahve yapmayı, müşterilerle tanış, tanışmayı ve kahveyi dekore etmeyi iple çekiyorum. Devam et dedik.
Devam edelim bakalım.
Kahveni denemek ister İsterim aslında. Bana bir es, espresso yapar mısın? Tamam.
Tamam. Hadi gelsin espresso.
Ne? Tamam mı ne mi?
Tamam. Espresso yap bakalım.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Yap bir şeyler.
Mutfağa hoş geldin.
Karıştıralım.
Burada müşterilere servis edeceğin içecekler yapacaksın.
Hadi bakalım.
Tüm malzemeler fona, fona mal olur.
Önce şuraya bakayım.
Fona mal olur.
Güzel olur, iyi olur. Tamam.
Ne kadar çok malzeme kullanırsan o kadar çok maliyetli olur.
Oo, biz az malzemeyle kaliteli mal şeyler üreteceğiz.
İlk olarak proletörü sürükle.
Hadi bakalım.
Şunu şuraya sürükle. Nereye?
Hadi bakalım.
Şuraya mı? Ha.
Hadi bakalım. Kahve yapmayı öğreniyoruz.
Basılı tut.
Güzel kahve yapmanın sırları burada arkadaşlar.
Şimdi öğütülmüş kahveyi sıkıştıralım.
Gençler gelin buraya. Örüştürmüş, örüştürmüş kahve, örüştürmüş. Sıkıştır. Vur, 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 vur. Sıkıştırdı mı?
Demlemeye hazır. Bravo. Portafil kahve makinesini geri sürükle. Hop. Bardak al. Okumayacağım arkadaşlar artık çünkü çok uzun sürüyor değil mi baba?
Evet, biz yapacağız, okumayacağız.
Ha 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 ha. Ha ha.
Buraya basılı tutacaksın, oraya oradan akacak.
Ne diyorsa.
Geldi mi kahve?
Tamam. Al bakalım espresso.
Wow, hadi inşallah beğenir ilk kahvemiz. İlk kahvemiz.
Bu kahvenin tadı aynı benimki.
Kahve Yemen'den gelir.
Diyor ki
Le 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 le.
bu kahvenin tadı aynı benimki gibi.
Yok.
Sanırım ikimiz de sınamadan önce biraz çalışması lazım.
Beğenmedi. Beğenmedi.
Sınama mı? Dünya Kahve Federasyonu sınaması işte. Tüm yeni baristalar için aşırı önemli bir sınav. Eminim yakın yakında ne olduğunu duyarsın.
Tamam de. Tamam tamam.
Tamam.
Ha, çok konuşuyor bu ya.
He he, teşekkürler.
Yıllah. Yıllah. Başka müşteri. Oo, teyzem gelmiş.
Açıldığını çok sevdim. Yeni kahveler denemeyi severim.
Ablam gelmiş. Bu Türk kahvesi sever biliyor musun? Buna Türk kahvesi yok.
Rica ederim. Hadi bay bay.
Türk kahvesi, Türk kahvesi.
Haydi haydi haydi.
Cezzetteno, prasetano.
Demin yaptığımız şeyi yapacağım.
Becerebileceğiz mi? Unutma sakın.
Unutmam bir şey.
Unutma sakın. Bastır, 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 bastır.
Şurada bas. Nereye basacaktık?
Bastır aşağı doğru bastır, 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 çabuk.
Buraya mı bastırıyorduk?
Vallahi teyze çok sinirli, bizi gelir.
He.
Nay nene, vay vay nene.
Bunu buraya.
Bardaklar geldi gene. Düğmeye bas.
Bardak baba bekle.
Düğmeye bassana düğmeye.
Ben hiçbir şeyden anlamıyorum ki.
Oo, sen bilmiyorsun.
Artık babam yapsın arkadaşlar.
Bas düğmeye bas, düğmeye bas, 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 bas.
Baba yeter artık.
Hmm, kahve, bol kahveli olsun, bol sütlü olsun.
Tamam.
Götür neneye ver. Hadi ver.
Abacım.
Al nene, nine. Bakalım inşallah beğenir bu. Pek beğenecek gibi durmuyor ha.
Bana da, buna da şükür.
Oo, buna da şükür. Ah, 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 ah.
Ne diyor?
<laughs> Su içmekten iyidir dedi.
Ne alaka?
Tamam de gitsin. Yolla gönder. Şutla.
Ya buna da şükür dedi.
De.
O yeni bir barista demek.
Oo adamım. Yeni bir...
Americano deneyebilir miyim? Tamam.
Budan barista istiyor.
Americano.
Americano.
American.
Americano. En sevdiğimiz. Gelsin Americano. Çek oraya.
Americano.
Çek oraya. Suyunu ver. Kahveyi döv. Bir tane hızlı vur. Hızlı vur. Hızlı vur. İçine parayla malzememiz yok bizim.
Ya deminki nene çok komik söylemedim mi? Buna da şükür dedi.
<laughs> Nenenin hiç umudu yokmuş. <laughs> Gelsin gelsin kahveler.
Bastık bastık.
Gönder bize kahveler. Çek kahveyi ver. Şutla gitsin. Çek kahveyi şutla gitsin.
Nerede? Tabak yerine koyacağız. Baba yanlışlıkla nereye bastık?
Çek kahveyi şutla gitsin.
Şuraya koyacağız.
Ha, tabaktan mı istiyor bu?
Haha.
Aa süt ko.
Sıcak.
Aa, bas. Getir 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 getir. Dök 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 dök. Öbüründen de dök. Öbüründen de dök. Dök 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 dök. Şutla.
Tamam.
Şutla gitsin. Al.
Koyalım.
Hadi bakalım ya delikanlı.
E sen, sen güzelle.
İnşallah bu beğenir. İnşallah.
Ya buna da şükür dedin nene. Ne alaka ya?
Bu ne diyor?
Yine kahve deneye den, diye macera ararsan böyle olur işte. Öf.
Aa, biz batacağız kardeşim. Ne oluyor lan?
Ya,
Hiç kimse beğenmiyor kahvelerimizi.
Allah Allah, daha yeniyiz biz burada.
Gitsin. Yürü git buradan. Yürü git.
Gidin. Selam, ismin nedir?
Oo. Aleykümselam Emmi.
Devam et.
Geç ya ismini ismini.
İsmimiz ne olsun?
Süleyman. Geç.
Ya Asel olsun.
İsmimizi boş ver. İsmimizi boş ver.
Yazmazsak devam etmiyor işte. Nerede?
Hızlı olmak lazım.
Bekle.
Kafe dükkanı burası.
Asel. Normal ismimi yazacağım. Tamam. Tanıştığıma sevindim Asel. Ben Teddy.
Ya bırak dedi sen ne güzel.
Seni kahve şehrinde hangi rüzgar attı? Yeni bir başlangıç. Değişik, değişiklik isterim. Devam et mavi. Tamam.
Ana sarı. Kahvem gelsin mi?
Buraya kadar yürüdün mü bilmem diyeceğim. Hım, bilmiyor musun? Aa! Haydi, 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 haydi.
Kahve bekliyor. Kahveler yanıyor. Sen hala konuş. Bu çok sızıldak bir şeye benziyor. Teşekkürler de. Teşekkürler de geç.
Sana bir ta- şans tanımayı çok isterim dedi. Ve ikinci güne geliyoruz.
Birinci gün bitti mi?
Evet.
Kaç para kazandık?
Seviye atlandı diyor ve yüz para kazan.
Seviyemiz kalmadı. Seviyemiz kalmadı.
Baba kırk binden yüz bine gelmişiz. yüz kırk altı bin gelmişiz.
Oo, harikulade. Aç birinci kapıyı aç.
Ya ben neneyi çok sevdim ama nene böyle buna da şükür dediği için birazcık.
Buna da şükür dedi nene. Sen görürsün nene. Bu dükkanı biz bir numaralı kafe dükkanı yapacağız.
Birazcık komik söyledim.
Kafe gol, kafe fol.
Kahve ana habere hoş geldiniz. En sıcak ve en iyi kahve haberlerinin tek adresiyiz.
Neymiş abi?
Habere çıktık.
Ya.
Günün bütününde kasabaya çıkılayamayacağım.
Geç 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 hızlı geç. Biz kahve yapmaya geldik. Bunlar haberlerden bahsediyor.
Geldi. Geç kaldım.
Oo, delikanlı.
Baris. Aa, geç kalmışız.
Sevindim de. Geç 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 videolar geç. Kahve yapmamız lazım. Kahve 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 bekliyor.
Vay be.
Geç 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 devam et.
Devam et. Ya kahve ismi. Ne girin?
Cappuccino.
Cappuccino tamam. Cappuccino.
Okunduğu gibi mi yazdın?
Capi.
Yazıldığı gibi.
Nasıl yazacağız?
Yaz tamam, baş ver. Yeni bir kahve olsun. Yeni bir kahve türü olsun.
Dur. Americano.
Americano.
Ama Americano. Americano.
Americano.
E var mı? Abi şöyle A M Americano.
Sen nasıl söylüyorsan öyle yaz. Öğrensinler. Türkçeyi öğreteceğiz bunlara.
Americano.
Türkçeyi öğreteceğiz bunlara.
Americano. Cano. O harika, benimki de Charles Cafe.
Tamam.
Ben de Car oluyorum.
Memnun olduk, memnun olduk.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Zırıldak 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 geç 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 zırıldak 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 geç geç ha.
Süpermiş. Tamam, deneyebilir miyim diyor. Hadi.
Hadi bakalım başla, gelsin kahveler gelsin, döv kahveyi döv. Önce kahvemizi döveceğiz. Şükürlü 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 kafasına ezeceğiz.
Koyalım.
Kafamızı basacağız.
Basılı tut.
Kahveyi döv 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 döv. Kuvvetli ha. Kalsın o da biraz döv. Döv bırak. Çek gönder. <clears throat> Sütlü kahve gelsin.
Hop. Ne koyacağız?
Bas. Bas düğmeye bas düğmeye portağı koy bas düğmeye.
Ha.
Çırrrr.
Buzla koyalım mı?
Buzlu kahve olur o zaman. Neyli kahve? Buzlu kahve.
Tamam baba, tamam.
Çek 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 hadi. Son kahvemizi yapıyoruz.
Koyalım şuraya. Dur. Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz dükkanı. Yarına daha güzel kahvelerle geleceğiz inşallah.
Ne yapacağız? Dur. Bir de yanında sıcak ve soğuk su götüreceğim. Sıcak su tamam. Birazcık da soğuk su koyalım.
Aa, dolsun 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 dolsun.
Tamam. Ben şimdi kahve ve...
Cappuccino kapı. Hadi bakalım ikisini beraber içsin. <laughs> Zehirlenmeseleri.
Ah.
<clears throat> Abi kusura bakma yeni iş ya.
Yeni yerinde olsam kahve pratiği yapardım barista.
Ya yere git be, bu da beğenmedi.
Huf.
Tamam biz o zaman kahve pratiği yapmaya gidiyoruz.
Saat kaç? Çalışmak için kahve yap yaparı yap kütüphanesini yer almıştım.
Güle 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 güle.
Geç kalamam. Güle güle.
Güle güle biz kahve pratiği yapmaya gidiyoruz.
Hepinize mer Ay, hepinize merhabalar diyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet biz kahve pratiği yapmaya gidiyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Abone olun, like atın, kahve pratiği yarın da.
Bay bay.